Dert Dinleme Servisi'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konum özür dilemek. Son zamanlarda kendimi sık sık insanlardan özür dilerken buluyorum. İşte şunu yaptığım için özür dilerim, şöyle söylediğim için özür dilerim. Aslında çoğu zaman ne için özür dilediğim hakkında bile pek bir fikrim yok. Sadece o an, o kaos her neyse bir kenara çekilsin istiyorum. Kısa süreliğine de olsa sisler dağılsın, önüm aydınlansın. E ama yetmiyor tabii ki. Hani kafanızı suya soktuğunuzda etrafınızdaki sesleri böyle yarım yamalak duyarsınız. Tam anlayamazsınız ya. Bir süredir kafamı suya sokmuşum gibi hissediyorum. İtiraf etmek gerekirse başkalarını duymamak çoğu zaman için çok iyi bir şey. Ama kendi sesimi de duyamıyorum ve bu beni kocaman kısır bir döngünün içine sokuyor. Bugünkü konum tam da bu sebepten özür dilemek. Kendimden özür dilemek için kaydediyorum bu podcast'i. Elifciğim diyorum, kendimle laubali oluyorum, sıkıyorum yanaklarımı ve özrüme başlıyorum. Sırf sokak kedisi beslediği için birine sevgi duyan, yanından geçsen bile dönüp bu güzelliği yaptığı için ona defalarca ama defalarca kez teşekkür eden sen. Kendini sevmek için neden kocaman sebepler aradın tatlı kız? Sevildiğini zannederek saçma sapan bir sürü tavra, sınırlarının aşılmasına değersiz hissettirilmeye maruz kaldın yıllarca. Seni sevmeyi beklettiğim için özür dilerim. Sevgiyi mücadeleyle kazandığın uzun yılların inadına sen hiçbir şey yapmadığında, öyle dupduru, dururken kendi yaşantında seni çok seviyorum çimen göz. İyi ki varsın. Aman insanlar kırılmasın, aman bu tavrım kimseyi rahatsız etmesin, aman falancası beni kötü bilmesin, aman tatsızlık çıkmasın, aa ortam bozulmasın diye öfkeni içine içine bastırdığın her an için özür dilerim senden. Ve çok da haklıydın. Keşke içindeki o ilk öfke pıtırcığından bu yana bütün öfkeni kussaydın dışarıya. Ya elbette şiddet göstermekten bahsetmiyorum. Sadece içimde patlayan şekerler dışımda vuku bulsa belki sorunlar daha dengeli çözümlere kavuşurdu. Ne bileyim, haklının hakkı verilirdi. Tüm öfkemi kendimden çıkartmazdım. Benim payıma uzunca süreler bacaklarıma giren kramplar, diş sıkmaları ve korkuyla uyanılan sabahlar düştü.
Yine bana hüsran, yine bana hasret var, yine bana esmer günler düştü eyvah. Şarkı söylemeyi severim. Ee, neden böyle bir şey <laughs> yaptım bilmiyorum ama bence <laughs> keyifli, neyse. <laughs> Ee, sözlü ya da fiziksel tacize uğradığında e, seni dehşet verici bir utanca boğduğum için özür dilerim. Yardım istemek yerine kaçtığım, kaçtıkça korkulara e, boğulduğum her an için tekrar tekrar özür dilerim. <laughs> Ya böyle konularda kimse bir şey söylemek istemiyor. Yapmacık bir hassasiyet ülkesiyiz resmen. Hani e, orgazm taklidi yapan insanlar var ya, ben bu ülkedeki e, duyarlılık halini buna benzetiyorum. Yerli yersiz herkes ohlayıp ahlıyor ama gidişattan bir haberler. Yalnızca ayıp olmasın diye sesler duyuluyor geriden. Çatısı öyle daraldı ki memleketin böyle defalarca dokunulup hissizleştirilen nokta tacize uğramak oldu. Sustuklarımızın bedelini çok ağır ödüyoruz. Kadınlığımın güzelliğinden öpüyorum. Bir kez de konuşmak isteyip sustuklarım için özür diliyorum kendimden. <clears throat> Kadınlık demişken beden standartlarına girmeden geçmek istemem. Yıllarca kendime içten içe eziyet ettim. Yok şu kadar fazlam var, bu kadar işte eksiğim var. Kalçam daha dik, belim daha ince, karnım dümdüz, memelerim daha büyük olsa, cildimde hiç sivilce çıkmasa, kıllarım kendiliğinden yok olsa, hayat bayram olsa yani. Her zaman hazır ve güzel olmak istedim. Ama niye? Ve neye yani? Neye hazırsın oğlum? Ya hemen neye hazır olduğumu söyleyeyim tatlım. Sistemin senin tüm algın üzerinde yaptığı oynamalar karşısında ona para kazandırmaya hazırsın. Sen makyaj yap, diyetisyene git, estetik yaptır, kafayı ye, psikoloğa git. İşte al, ver, ekonomiye can ver. Herkesin kusurları var. İnsanız. Noksanız yani. Bunu anlamak yıllarımı aldı. Bedenime bir derginin kapağına yakışır olmadığı için eziyet ettim. Hatta e, bazen hala etmeyi sürdürüyorum. Bu da bir itiraftır. Canım Elif'ciğim, tatlım. O dergi kapaklarında bolca makyaj, bolca estetik, bolca iyi ışık ki bilirsin fotoğraf için çok önemlidir. Ve bolca Photoshop var. Seni kendini bilmez bir endüstriye bir müddet de olsa heba ettiğim için çok özür dilerim. Popondan öperim.
Gel gelelim zurnanın bile zort demeye çekindiği bir konuya. Aşk. İlişkileri, sevmeyi, sevilmeyi, sevgiye olan bakışımı ele aldığımda temel mottomun aşk için ölmeli aşk, o zaman aşk olduğunu anlıyorum ve e, <laughs> bu sefer de kendimi alnımın ortasından öpüyorum. Ah benim yarı arabesk ruhlu liselim. Seni nerelere götürsem, hangi tanışma platformlarına çaput bağlasam da geçse şu üstündeki haller. Ben hayatta birçok güzel kavramı okuyarak öğrendim. Ama bu kavramları hayatı yerleştirdiğimde hiç de tıkırında işlemedi. Aksine ben neyi doğru ve güzel yapmaya çalıştıysam o kadar boka bulandım. Yani istedim ki efsanevi bir şey olsun ve ben bu hikayeyi kalbimde taşıyayım. Güzel hikaye kazanmak uğruna kendimi o kadar çok satırın başında tek başına buldum ki. Ataol Behramoğlu'nun bir şiiri var, çok severim. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir diyor. Kendime ölümlerden ölüm beğendiğim uzun yıllar için çok özür dilerim. Şu an baktığım nokta yine sallantıda ama en azından daha sağlıklı. Kalbim kırılabilir ama karşımda bir kalp varsa. Ha bu arada e, bahsettiğim şey platonik olmak değildi. Beni tek seferde anlayan herkese buradan sevgilerimi yolluyorum. Bahsettiğim şey sanki içeride dünyanın en kıymetli hazinesi saklıymış gibi devasa kapılara sahip olan ilişkilerde içeride bir başıma oturmaktı. Ayrıca e, platonik olmak güzeldir. Hatta yeteri kadar idmanlı bir platonik olursanız ana akıma yaz dizisi yazabilirsiniz. Bunu bir kovalayın. Evet, geldim iyice ince karınlara. Arkadaşlar, arkadaşlar iyidir. Ailesiyle iletişim kurmakta güçlük çeken her çocuk gibi benim de ilk tanrım arkadaşlarımdı. Ve o kadar kalpten, o kadar derin ilişkiler kurardım ki onlarla. Onlar olmadığında ölecek gibi olurdum. Ee, ortaokul yıllarımda çok sevdiğim bir arkadaşım vardı ve o tesettürlüydü, ben değildim. Annesi tam olarak bu sebepten konuşmamızı istemiyordu ve bizim iletişimimiz kesildi. Daha işte sağını solunu sarımsak soğanla ayıran iki çocuktuk yani. Ne, ne kötülük bu? Neden bu kadar kötüsünüz? Neyse. Ben e, o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki ilk epilepsi atağımı o gece geçirdim. Hastalığın başlangıç aşamasında olduğunu söylenmişti. Neyse ki başlamadan bitti. Ya elbette e, birçok farklı problemim vardı. Ama o krizin o gece yaşanması tesadüf değildi. Zamanın ruhuna inanan bir insan olarak hiçbir şeyin tesadüf olmadığını düşünüyorum.
Zeki Kayahan Coşkun'u tanıdığım çocukluk yıllarımdan beri radyoculuk yapmak istemişimdir hep. Bu hayal defalarca kez ertelendi. Şimdi bir podcastle gerçekleşiyor. Bunun neşesini yaşamayı çok isterdim. Yani kısmen yaşasam da böyle buruk bir neşe bu. Çünkü beni buraya getiren, bu cümleye taşıyan şey gözümden sakındığım yakın arkadaşlarım oldu. Üç tane gerçekten çok yakın arkadaşım var. Her biriyle on yılı aşkın süredir tanışıyoruz. Yakın bir hafta içerisinde üçüyle de kriz yaşadım ve henüz toparlanmış da değilim. Bu zamana kadar kendimle arkadaş olmadığım için özür dilerim. Arkadaşlar iyidir. Ama kendinle arkadaş olmak daha iyidir. O yüzden canım kendim, lütfen kendine görür görmez içinin ısınacağı biri gibi davran. Bu podcast özürle ilgiliydi ama teşekkür etmek istediğim birkaç isim var. Öncelikle utancı ve kırılganlığı incelediği için Brené Brown'a, derin kazma kavramıyla beni tanıştıran Yasemin Yapanar'a, kendini anlatmanın ve anlaşılma isteğinin bencillik değil insani bir ihtiyaç olduğunu bana tekrar tekrar hatırlatan ve bu podcast'in oluşum sürecini e, hızlandıran Deniz Dülgeroğlu'na ve beni Deniz'le buluşturan canım arkadaşım Nisa'ya çok teşekkür ederim. Cümlelerimi toparlıyorum. Buraya geldim çünkü canım öyle istedi. Bazen yaptığım her şeye bir sebep, bir açıklama arıyorum. İçten içe bunun da nedenini biliyorum. Kafamın içinde böyle sımsıkı topuzu, kalem eteği, elinde cetveli olan bir kadın var ve onun onayına sunuyorum bütün hislerimi. Şu an kendimi incinmeye açık bir yere bırakıyorum. Şirret kadın. Çünkü canım öyle istedi. Oh! Kendim olduğum için özür dilediğim her andan özür dilerim. Hoş kalmasanız da olur. Ama sadık kalın. Çok sevgiler.